Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten çok güzel bir tarifle geldim. Noodle yapacağım sizlere. Çocuklarımız çok seviyor noodle'ı. Şimdi ben de bunu çok böyle besleyici hale getirebilmek için sebzeli yapmaya karar verdim. Ve tavuklu. Şöyle hatta koydum, tavuğum pişiyor. 500-600 gram kadar bir tane göğüs koydum, pişiyor şu anda arkadaşlar. Şimdi bir çay kaşığı tuz. Tuzun ayarını siz kendiniz yaparsınız. İsteğe göre. Bu böyle kenardan pişerken diğer malzemelerime geçiyorum. İki tane büyük havucum vardı. Böyle jülyen doğradım uzun uzun. Biberlerim yine bu şekilde. İki tane büyük biber. Bu kapya biber. İki tane kapya biber. Bir büyük soğan. Ben kırmızı soğan doğradım. Siz istediğiniz soğan doğrayabilirsiniz. 3 diş sarımsak. Böyle 6 tane de noodle'ım var. Şimdi yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Evet, noodle'ım pişti şu anda. Süzeceğim arkadaşlar. Şimdi tavuğum da suyunu çekiyor, pişmek üzere. Birazdan sebzelerini ekleyeceğiz. Önce tabii yağını ekleyeceğiz. Suyunu çektikten sonra. Tuzunu ben kendim attım. Herkes isteğine göre tuzunu atabilir. Miktarını ona göre ayarlayabilir. Yağını gene aynı şekilde. Evet arkadaşlar, tavuklarım çok güzel pişti. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Şimdi sebzelerimizi yavaş yavaş koyuyoruz. Önce havucumu atacağım çünkü yumuşaması gerekiyor. Evet, şimdi biberlerimizi ekliyoruz. Hepsini sıradan ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bunlar sarımsaklarımı bu şekilde doğradım. Böyle tüm atacağım. Ve şu da içindeki, hani noodle'ın içerisindeki baharatlarımız var. Yağından değil de baharatlarından 2 paket atacağım. İsterseniz kendiniz karabiber, istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. İstediğiniz sebzeyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Brokoli, pırasa, her şey olabilir. Sebzelerimizi de hafif bir öldürdük. Fazla öldürmemek gerekiyor. Böyle noodle'larımızı, haşladığımız noodle'larımızı karıştıracağız. Evet arkadaşlar, noodle'ım hazır. Çok da güzel oldu. Rengarenk oldu arkadaşlar. Tam bir ana yemek aslında. Çok da faydalı. Sevgili takipçilerim, mutfağınızdan bereket eksik olmasın. Herkese afiyet olsun.